Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sefer oyun oynamıyoruz. Bu sefer arkadaşlar ilk defa sizle yüz yüze görüşmüş olacağım. Video çekeceğiz. Kısa bir video olacak. Ama arkadaşlar şimdi benim adım Hasan. Biliyorsunuz zaten oyun kanalım sahibiyim. Arkadaşlar 303 civarı bir abone sayımız var. 303 abone sayı benim için muazzam bir şey. Tabii sizin için neyse ben şey yapmak istemiyorum. Bugün arkadaşlar Erdem diye bir arkadaşım geldi. Onunla Hello Neighbor falan attık. Umarım beğenmişsinizdir. Açıklamaya koyacağım linkini, oradan gidebilirsiniz. Bu arada ilk defa webcamle konuşuyorum. Size bu videoyu da atacağım. Haberiniz olsun. Bundan sonra da ara sıra böyle webcam olayına gireceğiz. Ama ara sıra. Öncelikle bahsedeyim. Kanalımı ne şartlarla, yani küçük bir bilgisayarla başlayıp orta derecede bir bilgisayarla devam ediyoruz şu anlık. Ondan sonra adımı, soyadımı da biliyorsunuz. Orada oynatma sitelerinde hakkında girip bakabilirsiniz benim için detaylı bilgiye. Ondan sonra arkadaşlar 2-3 tane daha kanalım var. Bayağı bir onları video atmıyorum. Yani yoğunluk bu kanaldayım arkadaşlar. Çünkü belli bir abone sayısına ulaştığımız için artık yani şey yapmamız gerekiyor. Yüz yüze artık bir görüşelim istedim. Artık video çekerken yüzümü göstereceğim, o tam belli değil. Ama böyle gezme videosu, ne bileyim köye gittim, oraya gittim, buraya gittim ya da kutu açılım videolarında yüzüm gözükecek arkadaşlar. Bunu net veriyorum. İyi haberim bir tane var, söyleyeyim. Arkadaşlar bundan sonra eskiden hani bir haftada 2-3 video diye bölmüştüm ya. Düzenleme bir sayı gelecek. Bir haftada atıyorum 3 tane video gelecek. Ama yani başladığımız oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Eskisi gibi yapmayacağız. Eskiden bayağı oyuna başlamıştık. 30-40 tane oyuna başlamıştım. Mobizen'den çekiyordum o zaman. Mobizen'in linkini de aşağı bırakayım arkadaşlar. Mobizen'den çekiyordum. Ve size hiç editlemeden atıyordum. Şimdi öyle değil arkadaşlar. Şimdi bilgisayardan editleyip sizlere ulaştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz de sevinirim. Yarın aşağı linkini koyarım belki unutmazsam, bunları unutmazsam. Erdem diye bir arkadaşım var. Ona da kanal açmaya gideceğim yarın. Yarın video gelebilir, belli olmaz. Bugün attık GTA. Abi, arkadaşlar size şunu söyleyeyim. GTA 4 niye atmıyorum? GTA 4 atamıyorum. Şimdi okullar başladı biliyorsunuz. 7A oldum. Siz de ne olmuşsanız aşağı bekliyorum yorumlara. 7A olduğum için sınavlar, öbür sene LGS'yiz. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. O yüzden yani Ama 8 sınıf bittiği zaman mükemmel bir başlama yapacağız arkadaşlar. Benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.